İki genç bir işlerinde yardımcı olmak için bir arkadaşlarının evine traktörle gidiyordu. Yolda giderlerken traktör yoldan çıktı, devrildi ve şoför öldü. Yeğenim normal ve sağlıklı bir kızdı. Ancak bir gün kanser olduğu keşfedildi. İki yıl içinde saatlerce acı çekti ve birkaç kez hastaneye yatırıldı. Birçoğumuz hayatımızın her yılını olması istediğimiz şekilde planlamışızdır. Ancak her şey bizim planladığımız şekilde mi gitmiştir? Tabii ki hayır. Planlarımız ve umutlarımız gözle görülmeyen olaylardan ötürü sık sık değişmiştir. Felaketler, hastalıklar, başarısızlıklar ve hayal kırıklıkları gelip umut ve hayallerimizi paramparça eder. Bu olayların neden olduğunu merak ederiz. Zaman zaman Tanrı'nın adil davranıp davranmadığını bile merak etmeye ayartılırız. Tanrı'nın usta tasarımcı olduğunu hatırlamamız lazımdır. Biz sadece şimdiyi görürken Tanrı geleceği görür. Hayatımızın bütünü bizim iyiliğimiz için önceden planlanmıştır. Hayatımız ancak Rabbin planına boyun eğdiğimizde yararlı olacaktır. Nedenleri bu yaşamda anlamasak da bunlar bir gün açıklığa kavuşacaktır.